Nevgül Hanım, Türkiye Gençlik Filarmoni Orkestrası'nın 2023 konseri başlıyor. Sizin öncülüğünüzde aslında sizin desteklerinizle yürüyor bunca yıldır. Biraz bu seneden bahsedelim mi? Nasıl destekleriniz oldu Sabancı Vakfı olarak?
Bir tarafta gençleri, bir tarafta da kültür sanatı desteklemiş oluyoruz. Bu anlamda <clears throat> kesişen bir kümede etkinliği yapıyoruz 15 yıldır. Herhangi bir desteğimizin 10 yıl, en az 10 yıl sürmesi bizim için çok önemli bir ölçü. Geçmiş tecrübelerimiz bize kalıcı etki için bir işi desteklemeye başladığımızda en az 10 yıl sürdürmenin önemini gösterir. Onu aşan işler kültür sanatta çok şükür bunun yanı sıra tiyatroda da var. Adana biliyorsunuz Uluslararası Tiyatro Festivali 25 yılın üstünde destekleniyor. Bununla birlikte kültürde özellikle kent kazıları tarafında var Metropolis'te, farklı sanat dallarında var, kısa film gibi. Tekrar TUKFA özeline dönersek eğer gençlerden oluşan bir orkestra. Tabii ki çok farklı işlerimizde eğitimleri destekliyoruz. Buradaki eğitim işbaşı eğitimi gibi oluyor. Biraz orkestrada bir taraftan kendi alanlarındaki eğitimi canlıda geliştirirken bir taraftan da ekip olma gibi gerçekten bir araya gelerekten, birlikte hareket ederekten ve kısa sürede bunu başarmayla ekip olma sürecinden geçiyor gençler. Sabancı Üniversitesi o anlamda bir kamp ortamı sağlıyor desteklerimizle.
2023 kadromuzun ilk konseri. 10 konserlik bir turnemiz var. İstanbul, Ankara, Kapadokya, sonra Sicilya, Roma, sonra yine İstanbul. Çok mutluyuz. Yılın bu zamanı benim için en heyecan verici zaman oluyor. Gençler her yıl sınavda yenileniyorlar, seçiliyorlar. Bazıları tekrar tekrar geliyor orkestraya. Bu yıl en yüksek başvuru oranımıza ulaştık. Kurulduğumuzdan beri 17 yıldır. Ve 73 genç seçildi. 544 başvurudan, Türkiye'nin farklı konservatuvarlarından. Ve her yıl olduğu gibi Sabancı Vakfı'nın desteğiyle Sabancı Üniversitesi'ne kapandık ve çalıştık. Güzel çalıştık. Yine muhteşem bir orkestra çıktı.
Her yıldan daha fazla eser çalıyoruz. Daha çok sayıda diyeyim zor eser çalıyoruz. Fakat hazırız ve heyecanla bekliyoruz öğrendiklerimizi paylaşmaya.
En çok bu yıl başvuru aldık dediniz. Peki orkestraya girme kriterleri neler? Girmek isteyenler için soralım.
Orkestraya girmek isteyenler için aslında iyi bir sınav videosu göndermek her şeyden önce. Fakat hep söylediğim şey, burada %100 adil olmak imkansız bu seçimlerde. Çünkü müzik yapmak öyle bir şey ki bir kayıt yaptığınız zaman kendinizi, sizi iyi gösterdiğine inandığınız bir kayıt illa orkestrada en iyiler arasında olacağınız anlamına da gelmiyor. Çok ilginç bir süreç aslında o. Çünkü müthiş böyle kendini gösteren bir müzisyen o toplum içinde biraz kendini kapatabiliyor, sönebiliyor. Tam tersi de olabiliyor. Kendini başkalarıyla birlikte müzik yaparken gaza getiren, başka bir enerjiyle çalışan müzisyenler de oluyor. O yüzden biz seçmelerdeki çalış kalitesine göre müzisyenlerin ne kadar meraklı olduklarını, özellikle nefesli çalgıların bu yılki çalacağımız eserlerden pasajlar, zor kısımları öğrenmiş olarak sınava girmeleri tabii bir avantaj oluyor. Ne kadar meraklı olduklarını gösteriyor en azından. Birçok kriter var fakat dediğim gibi %100 adil olmak imkansız. Elimizden geleni yapıyoruz. Ve bu yıl orkestraya kabul edilmeyen onlarca iyi müzisyen var. Onlar da umarım denemeye devam edecekler ve gelecek yıl ve ondan sonraki yıllarda aramızda olacaklar.
Peki repertuarda nelere dikkat ettiniz bu sene?
Repertuar her yıl benim orkestrayı geliştirecek olan, yani genç müzisyenleri geliştireceğine inandığım eserler, benim yönetmek <laughs> istediğim eserler, gittiğimiz festivallerin bizden talep ettikleri eserler. Bütün bunlar konuşularak aslında bazen ben şu senfoniyi çaldırmak istiyorum diyorum. Festival diyor ki biz onu başka bir orkestradan aldık veya geçen sene vardı o eser veya gelecek sene için planlıyoruz. Onu çalmayın, başka şey çalın diyebiliyorlar. Önemli olan tutarlı, öğretici, eğlenceli, dinleyiciye de cazip gelen ve yeterince çeşitlilik gösteren bir repertuar oluşması. Ve bu yıl işte Ulvi Cemal Erkin'den Beethoven 9. Senfonisi'ne kadar gerçekten büyük bir yelpaze var ve gerçekten kimsenin belli bir türün eksikliğini hissedeceğini sanmıyorum.